Car Story'e hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun inceleme konuğu yanımda görmüş olduğunuz İtalyan asıllı Türk Fiat Egea 1.3 Multijet Easy. Fiat Linea'nın yerine geçecek model olarak Egea ismi ilk duyurulduğunda Fiat Chrysler ortaklığı içinde geliştirilecek ve Amerika pazarında da satılacak şekilde Dodge Dart ile kardeş model olacaklarını öğrenmek bizi epey heyecanlandırmıştı. Elbette henüz hiçbir teknik veri açıklanmamışken İstanbul Otoshow Fuarı'nda lansmanda gösterilen model, şimdi de görmekte olduğunuz dikkat çekici, heybetli ve gösterişli tasarımıyla ziyaretçilerin ilgi odağı olmuştu. Egea lansmanın üzerinden geçen 7 yılın ardından hepimizin çok iyi bildiği üzere yolların, sokak manzaralarının özellikle de genelde görmeye alıştığımız beyaz ve taksi sarısı rengiyle değişmez figürlerinden oldu. Konuğumuz göz alıcı bordo rengi, alaşım jantları ve krom süslemeli ızgarasıyla emsallerinden biraz ayrılıyor. Baz donanım olan Easy adlı seviyede 16 inç hafif alaşım jantlar, krom kapı kolları ve süslemeli ızgara stil paketi olarak alınan ekstra bir donanım. Arabaya önden baktığımızda Amerikan esintilerini çok net hissettiren ve önceki Fiat modellerinde görmediğimiz devasa farlara uzanan heybetli ızgaraya eşlik eden şişkin ön maske ve ardından kat izleriyle yumurta formundan uzaklaştırılan kaput ile çamurluklar arabanın modern güvenlik normlarını karşılayarak çekici görünmesini sağlıyor. Motorun silindir kapağı aracın aküsü gibi sert cisimler ile kaput arasına mesafe konması, yayalar ile çarpışmalarda yaralanmaları azaltması için getirilen yeni standart olunca 90'ların yere yakın ince burunlu zarif otomobilleri aerodinamik kaygısı da işin içine girince ya kaba hatlı ya da yumurta benzeri tasarımlara dönüştüler. Fiat bu noktada maskülen çizgilerle çok başarılı bir iz çıkararak Fransalı ve Koreli rakiplerine fark attı. Gerçekten Egea rakibi sayılacak otomobillerden farklı ve çekici görünüyor. Bunun bir halk otomobili olması ve ticari kullanıma da uygun olacak şekilde tasarlanmış olması incelediğimiz birçok detayı anlamlandıran temel püf noktası olacak. Fiat tasarımcıları halojen ampullü merceksiz farların aydınlatma kapasitesini tasarım estetiğine feda etmemiş. Ampullerin güçlü ışığı karşıdan gelen sürücüleri yormadan yolu homojen aydınlatabiliyor. Egea piyasa konumlandırması itibariyle aslında kompakt sedan değil, bir alt sınıfta yer alan bir ara model. Küçük B sınıf segmentinden temellenen platform, iri kalıplı C segment gövde ile birleştirildiği için aslında heybetli tasarımda tekerlekler biraz içeride kalıyor. Yandan bakıldığında tekerleklerin dar iz genişlikleri haricinde göz tırmalayan bir detay yok. Yüksek omuz çizgisinin arkaya doğru yükselerek çıkması, ve yan camların darlığı aracın sportifliğini vurgularken, arka kapının çamurluktan bağımsız çizgisi, öndeki kısa tampon sarkmasının arka tarafta uzun kuyrukla birleşmesi, kupe silüeti tavan hattı kullanmaya gerek kalmadan da sportif ve şık görünen sedan tasarlanabileceğine güzel bir örnek olmuş. Arabanın kendisiyle ilk defa karşılaşan insana sürpriz yapan, kafa karıştırıcı, oyuncaklı bir tasarım özelliği bulunmuyor. Depo kapağının omuz hattındaki tasarım oyununu bozmayacak şekilde kavisli tasarlanması, aracın tavanında da arka çamurluğunda da türbülans kesecek ek parça kullanılmaması tasarımın şıklığına katkıda bulunmuş. Fren lambalarının katmanlı tasarımı özgün ve yanlarındaki aerodinamik çıkıntıların bu üç boyutlu yapıya entegre edilmesi tasarıma özen gösterildiğini hatırlatıyor. Sökülebilir çubuk tip radyo anteni maliyet kaygılı bir seçim olmakla beraber tasarım bütünlüğü içinde kendisini kabul ettirmiş. Bizim misafir aracımızda bagaj üzerindeki ince spoiler sonradan takılmış bir aksesuar. Geniş açılan bagaj kapağı it dirseği menteşelere sahip ve uzun kuyruğun getirisi 520 litrelik devasa bagajın derinine uzanmaya engel olmuyor. Elbette sedan gövde yapısının sonucu olarak hacmine oranla mağara formlu bagaj yine de kullanışsız. Arka koltuklar yatırıldığında kabine bağlanan tünel dar. Bagaj eşiği arka tarafta yapılan küçük tasarım oyunlarıyla şıklıktan feragat edilmeden tampon çizgisinin altına kadar açılabiliyor. Ağır bagajları araca yüklemek bu sayede nispeten kolay. Tampon altında saklı egzoz tercihi dizelden çıkan kara dumanın arka tarafı kirletmesini engelliyor. Arka tamponun altındaki plastik kısımsa küçük geri manevra kazalarında boyayı korumaya yardımcı olurken aracın arkadan hatchback modelinin aksine kaba ve küt görünmesini de engelliyor. 2017 model baz donanımlı aracın kabinindeyiz ve kabinde renkli yahut dokunmatik ekran yok. Alfa Romeo'dan DNA asistanı veya arka süspansiyon değil ancak park halindeyken aşağıyı gösteren karakteristik gösterge ibreleri gelmiş. Gösterge, yol bilgisayarı ve radyo ekranlarında kullanılan aydınlatma gece göz yormuyor, okunaklı. Pedal yerleşimleri standart ve yeterli. Çok fonksiyonlu direksiyonun yükseklik ve derinlik ayarı sunuyor olması iyi. İlk olarak elektrohidrolik eski sistemlerden tanıdığımız, yol hissini tamamen kaybetme pahasına direksiyonu aşırı yumuşatarak park manevralarına yardımcı olan City düğmesinin yerini koruyor olması da güzel. Bol düğmeli kabin tasarımında eksik donanımlar, siz kullanmaya ihtiyaç duymasanız ve fark edilmeseler dahi yerlerini boş kapaklı fakirlik düğmeleriyle belli etmeleri sayesinde kullandığınız aracın düşük donanım olduğunu hatırlatıyorlar. Plastik malzeme kalitesi segment gereği sadece sürücüyü göz hizasında ve sıklıkla dokunduğu yerlerde mutlu edecek şekilde tercih edilmiş.
Ön ve arka koltuklardaki diz ve baş mesafeleri yeterliyken ön kapı içleri, düğme montaj ve parça birleşim yerlerindeki işçilik tatminkar. En azından Renault Clio'nunkiler gibi takıldıkları yerde dans etmiyorlar. Parça birleşim yerleri keskin bırakılmamış. Arka koltuk yolcuları için durum biraz daha kötü fakat tavan çizgisinin rahat iniş binişe yerini aldığı Linea'nın aksine izin vermesi konforu biraz arttırıyor. Arkada havalandırma menfezi de, çakmak çıkışı da, USB girişi de bulunmuyor. Şaft tünelinin yüksek olmayışı ve arka tarafın genişliği 3 kişinin ezilmeden ve sıkışmadan oturmasına imkan tanıyor. Ortadaki üçüncü kafalıksa zaten kötü olan geri görüşü iyice zorlaştırıyor. Geri görüş kamerası bu donanımda yok. Lounge Plus paketiyle geliyor. Geri manevra esnasında dikkat edilmezse bagajın üst çizgisi küçük çocukları görmenizi engelleyecek kadar yüksek. Bu durum özellikle acemiler ve muhitinde sokakta oynayan çocukların bulunduğu insanlar için lüks paketi tercih sebebi olabilir. Motor rölantide sesten ziyade titreşimiyle çalıştığını hissettirirken biraz hız alındığında sohbet için arka koltuğa bağırmak zorunda kalmadığınız, rahatsız edici olmayan bir kabin ambiyansı yakalıyor. Elbette modern kompakt otomobiller ve üst segmentlerde çıta daha yüksek ancak bu aracın oynadığı ekonomi klasmanı için durum gayet iyi. Klima ve kalorifer çok gürültü çıkarmadan işlerini yeterince iyi yapıyorlar. Sıcak ve soğuk havanın sedan gövdede arka tarafa ulaşması, kabinin tamamını iklimlendirmesi hatchback ve station wagon'a göre daha kolay. Tofaş tıpkı geçmişte Fiat Regata kalıplı gövdeye 131 motor ve yürüyen aksamı adapte ederek Kuş serisini ürettiği gibi bugün de benzer reçeteyle başarıyı kovalıyor. Geçen 35 yılda teknoloji çok ilerlediği için ortaya çıkan ürün sadece tamir kolaylığı ve masrafsızlığıyla değil, artık dinamik özellikleriyle de dikkat çekebiliyor. Bu araba yerini aldığı Linea modeliyle çok benzer mekanik tasarımlara sahip. Ancak yapılan ince ayar, güncellenen parçalar ve artık standart sunulan ESP, anti patinaj sistemi, Hill Holder sayesinde çok daha iyi bir kullanım tecrübesi sunabiliyor. Yapılan teknik güncellemelerden görsel olarak en ayırt edici olan artık 5 bijonlu tekerlek göbekleri sunması. Böylece dışarıdan bakıldığında tamamen yeni imajı pekişmiş oluyor. 2017 model aracımız aktif güvenlik donanımları sayesinde güvenli bir sürüş sunarken baz donanımda sadece 2 hava yastığı bulundurması bir eksi. Yan perde hava yastıkları maliyet kaygısıyla liste dışı bırakılmış. Yine bir üst donanım paket olan Urban Plus seviyesinden itibaren 6 hava yastığı geldiğini hatırlatarak bir İtalyan arabasını olası arızaları minimumda tutmak için en basit donanımla almanın bu model için çok da akıllıca olmadığını söylemek isterim. Özellikle kabinde seçilen sert plastik malzemeler ilk tanıtıldığında kalitesiz izlenim bıraksa da yıllar geçtikçe bozulmamış görüntüleri Egea'nın ikinci elde iyi bir tercih olduğunu gösteriyor.
Misafirimiz olan araçtaki MP3 çalabilen basit müzik sistemi Bluetooth desteği de sunarken sonradan takılacak büyük dokunmatik ekranlı ünitelere karşı dikkatli olmakta fayda var. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak misali kolay demode olan multimedya sistemini değiştirmek için sert plastik konsolu söktürmek farklı modellerde umulmadık elektronik arızalara ve ekstra kabin çıtırtılarına neden olabilir. Fiat Egea'nın bu motor yanma hararetine dikkat edilerek amiyane tabirle devirli kullanılarak ve yağ değişim aralığı geciktirilmediğinde çok uzun ömürlü ve ekonomik bir üretim. Yakıt tüketimi son derece düşük. Gövdeyi de makul sürede otoyol hızlarına taşıyabiliyor. Fabrika verisi 0-100 km hızlanması 12 saniye ve kuru zemin için geçerli. Zira kaygan zeminde yüksek torklu motorlarla önden çekişli araç kolayca patinaja kalacakken elektronik sistem tarafından hızı kesiliyor. Alt devirleri kuvvetli motor sakin kullanımda sürücüsünü üzmezken bakım masraflarında da dikkat çeken bir detay bulunmuyor. Bu aracın bu kadar çok tercih edilmiş olmasının asıl sebebi seçenek azlığı yahut reklam değil, modelin başarısı.